Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz.
Sizinle oyun oynamaya geldim. Canınız mı sıkılıyordu?
Evet.
Ne oynayacağız o zaman Mustafa Miraç?
Sıcak soğuk.
Evet. Ne yapacağım? Siz şimdi dışarı çıkıyorsunuz. Ben bu kutuların hepsini saklıyorum. Siz de bulacaksınız Amine Erva, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman şimdi çıkın bakalım dışarı. Ben de bunları sakladıktan sonra geri gelin. Hadi bakalım yavaş. Yavaş çıkın. Evet hadi. Ben gel diyene kadar da gelmeyin, tamam mı? Evet biz şimdi şu kutuları şuraya boşaltayım ben. Belli zaten, sayısına göre de buluruz artık. Şöyle bir tanesini şunun arkasına katayım. Bir tanesi şurada kalsın. Başka. Gelmeyin, hayır. Gelmiyorsunuz. Bir tane şurada kalsın. Bir tane şurada kalsın şöyle. Gelmeyin. Bir tane şu koltuğun arkasında kalsın. Bir taneyi de şuraya katayım. Burada bulamazlar zaten. Daha var. Bir dakika. Bir tane de şurada kalsın. Şu şekilde. Hayır, şu an gelmiyorsunuz. Durun. Bulamazlar. Evet. Bir tane şurada kalsın. Başka iki tane daha var. Bunları nereye saklayayım? Şunları nereye saklayayım? Bir tanesi de şuraya kalsın. Evet. Bir tane oraya saklamışım zaten. Bir de nerede kalsın, nerede? Kolay bir yer olsun diyorum. Zor da bulamasınlar. Nereye saklayayım şunu ya? Şunu da dur dur. Unuttum bazı yerleri biliyorum. Ha, şurada kalsın. Aynen. Tamam. Tamam. Sakladık hepsini. Şunu şuradan alayım. Tamam, hadi gelebilirsiniz. Hadi gelin. Hadi geçin bakalım.
Ben orada.
Bakın durun. <laughs> Asmin girdiğin gibi nasıl <laughs> buldu? Tamam, Asmin girdiği gibi bir tane buldu. Durun bakalım. Amine Erva sıcak. Sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Anne.
Bulduklarınızı buraya koyun. Çok sıcak.
Ben buldum anne.
Çok sıcak. <laughs> Mustafa Miraç buldu.
Anne.
Dur bir dakika, dur. <laughs> Ya bunlar benden de daha mantıklı. Ben kolay sakladım ki kolay bulsunlar ama hepsi buldular.
Ben bir tane burada buldum.
<laughs> Durun bir dakika ya. Bir dur. Soğuk, soğuk, soğuk.
Soğuk.
Soğuk. <laughs>
Hani soğuktu?
Buldular, buldu. Dur bir dakika. Durun bir dakika, bir dur. Amine Erva sıcak. Sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Sıcak Asmin sıcak. Orası da çok sıcak. Aşırı derece sıcak. Yavaş kavanozu bak kıracağım. Bak sıcak.
Anne.
Sıcak, çok sıcak. Sıcak, sıcak Asmin, sıcak, sıcak, sıcak.
Anne.
Amine Erva sıcak. Amine Erva çok sıcak. Çok yaklaştın Amine Erva Asmin. Asmin senin de sıcak. Bayağı sıcak, bayağı sıcak, bayağı sıcak. Bayağı sıcak. <laughs> Bayağı sıcak.
Baya Minerva baya sıcak. Sıcak sıcak. Abla bir tane buldu. Sen de bul hadi Mustafa Miraç, hadi bul.
Anne bu.
Sıcak sıcak. Minerva sıcak. Minerva sıcak sıcak sıcak. Sıcak Minerva sıcak. Sıcak abla. <laughs> Abla buldu, tamam abla buldu. Soğuk soğuk soğuk.
Buz gibi mi?
Soğuk, evet orası soğuk. Orası soğuk soğuk. Soğuk orası soğuk soğuk. Soğuk orası.
Başka var mı?
Soğuk. Evet var. Soğuk. Kaç tane kalmış bakayım bir. Soğuk soğuk. Orası soğuk. Bakayım kaç tane kalmış. Bir dakika bir durun bakalım. Şöyle mi diziyorduk? Evet. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 tane kalmış. Sıcak, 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 sıcak.
Çok mu sıcak?
Çok sıcak. Bak dikkat et, kavanoz gitti. Sıcak, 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 <laughs> sıcak. Abla hepsini buldu. Amin Erva abla hepsini buldu. Mustafa Miraç da bulsun ya bir tane. Hadi Mustafa Miraç. Mustafa Miraç gel.
İki tane mi kaldı?
Evet Mustafa Miraç gel. Dur bir dakika Mustafa gel. Mustafa gel. Sıcak Mustafa gel buraya bak. Gel koş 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 koş. Koş. Mustafa Miraç sıcak sıcak gel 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 çabuk gel.
Sıcak.
Dur orası değil ya. Bir dur ya.
Burası?
Değil. Mustafa Miraç bulacak onları da, tamam mı? Ellemeyin gel. Mustafa Miraç sıcak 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 sıcak.
Anne.
Sıcak sıcak. Ya sen niye buluyorsun ama ben dedim Mustafa bulacak ya. Böyle olmadı ya. Yürü gidin saklanın, yeniden ben bunları saklayacağım. Olmadı böyle.
Eğer
Tamam da ama sen haksızlık yaptın. Gel Mustafa Miraç bir tane daha kaldı gel. Gel sıcak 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 gel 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 bak sıcak.
Bir daha mı yapacağım?
Geç bu tarafa, siz geçin bu tarafa.
Anne bir daha yapacağım.
Sıcak sıcak bak bak şuralara bak bakayım Mustafa Miraç buralara bak. Şuralara bak sıcak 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 sıcak. Aa buldu.
Anne ben burada.
Mustafa Miraç da hepsini buldu. Ne oldu? Ama abla hepsini buldu. <laughs> Asmin için çok kolay oldu. Gerçekten de öyle. Yeniden mi yapalım Amin Erva?
Evet, evet.
Tamam hadi çıkın yeniden saklayacağız.
Yeniden yap.
<laughs> Hadi çık yeniden saklıyoruz.
Evet.
Bu sefer zor yerlere saklayacağım.
Oraya sakla.
Tamam.
Sakla sakla ben bulurum. Ben bulurum.
<laughs> Hadi geç.
Ben de bulayım.
Tamam hadi geç bakalım. Şaşkın ya bunlar. Kolay yere saklayayım dedim. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Bir tanesini şuraya saklayayım. Bazılarını şuranın altına katayım. Şöyle kapatayım. Bence onları hiç bulamam. Bir de şuraya katayım. Evet.
Yine alayım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Yine bir tanesini yine buraya saklayayım. Ya zor olmasın bulsunlar diyorum ama. Yani onlar da biraz şöyle kalsın. Evet. Gelmeyin, hayır, durun bir dakika. Durun bir dakika. Böyle. Hayır gelme anneciğim, dur. Oraya sakladık. Çöp gibiler ama. Nereye saklayayım, nereye saklayayım, nereye saklayayım? Hayır bir dakika.
Hadi ya.
Dur. Şurayı yerin altına attım. Bir tanesi de şurada kalsın. Bir tane kaldı, onu ne yapayım? Bir de buraya mı saklayayım? Şuraya katayım, yine eski yer olsun, ne yapayım? Durun bir dakika. Hadi gelin bakalım. Ama ben başladım hemen de başlamayacaksınız. Durun bir dakika, durun. Durun bir dakika. Hadi başla deyince başla Mustafa. <laughs> Asmin sen oyundan çıkaracağım. <laughs> Mustafa Miraç'tan buldu. Aferin oğluma. Oo. O ne öyle, durun durun. Sıcak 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 sıcak. <laughs> Amine Erva buldu.
Allah!
Sıcak. Mustafa Miraç, hadi sen de bul bakalım. Mustafa Miraç, sana yardımcı olayım mı?
Haksızlık oluyor.
Hadi sıcak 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 Mustafa, hadi sıcak Mustafa sıcak. Hayır, Mustafa oraya bakıyordu. Amine Mustafa Miraç oraya bakıyordu. Sıcak sıcak, aferin oğluma. Buldu bak. Kaç tane kaldı? <laughs> Bakayım. 4, 5, 6. Daha 4 tane var. Daha 4 tane var. Sıcak. Sıcak Amine Erva sıcak. Çok sıcak Amine Erva. Bak sen oradan geliyorsun. Ablan gidip oraya baktı bak. Sıcak. Ben sana sıcak diyorum ama. Sıcak. Sıcak Amine Erva Mustafa Miraç. Soğuk soğuk orada yok soğuk. Sıcak.
Allah!
<laughs> İki tane zor yerde. Bakalım onları bulabilecek misiniz? Sıcak Mustafa Miraç. Sıcak Mustafa Miraç. Çok sıcak. Mustafa Miraç.
Aşırı sıcak.
Sıcak sıcak, hadi bul bul, başka var başka. Gel gel bak ben sana nereye göstereceğim. Sıcak sıcak sıcak.
Hey!
Sıcak. Ama o da bir tane bulsun. Bir o bir Amine Erva.
Kaç tane kaldı?
İki tane. Soğuk. Soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Soğuk. Oralar soğuk. Oralar soğuk. Soğuk. Evet soğuk. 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 Çok soğuk. Çok soğuk. Sıcak. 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 Çok sıcak. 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 Amine Erva bak ablanın olduğu yerler sıcak. Çok sıcak. Sıcak. Sıcak.
Aşırı güzel
Mustafa Miraç.
Mustafa Miraç sıcak sıcak çok sıcak. Mustafa Miraç sıcak.
Anne sonra bir daha başlayacağız yapacağız.
Sıcak. Sıcak. Sıcak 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 sıcak.
Sıcak.
Sıcak. Hadi sıcak hadi bakalım.
Ya.
Sıcak. Hadi bul bakalım hadi sıcak. Hadi bakalım kim bulacak? <laughs> Mustafa Miraç. Asmin ya hoş perde gitti Asmin. Soğuk soğuk çok soğuk. Oralar çok soğuk. Oralar buz gibi buz gibi buz gibi. Yavaş. Bir şey olmaz bir şey olmaz anneciğim. Kalk bir şey olmaz kalk. Kalk.
Anne bu ben bulurum.
Hani bulamadın mı sen Mustafa Miraç?
Evet.
Buradakini buldular mı? Bulmuşlarmış. Hadi soğuk. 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 Oralar çok soğuk. Oralar çok soğuk. Sıcak. Amin Erva sıcak. Sıcak. Çok sıcak Amin Erva. Çok sıcak Amin Erva. Çok sıcak. Amin Erva çok sıcak. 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 Sıcak sıcak çok sıcak. Amin Erva çok sıcak.
Anne.
Sıcak sıcak. Sıcak Amin Erva. Sıcak Amin Erva. Kalk kalk. Tamam mı? Sen niye ağlıyorsun? Gel gel.
Bulamadığı için.
Sıcak. Kalk kalk gel bak ben sana nereye göstereceğim. Gel Mustafa Miraç. Amin Erva sıcak, Amin Erva sıcak sıcak. Sen dur yerinde sen bulma bunlar bulacaklar tamam mı? Gel sıcak. Bir tane sağlayalım. Sıcak burada burada bak burada ne var sıcak. Sıcak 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 sıcak. Sıcak. O Mustafa Miraç buldu tamam mı? <laughs> Aferin oğluma. Amin Erva çabuk bul. Amin Erva çabuk bul. Bulacak Amin Erva. <laughs> Amin Erva geç. <laughs> Sen çıkamazsın. Asmin Amine bu sağlayacak sonra tamam mı? Biliyoruz zaten nerede olduğunu. Amine Erva bunu kaldıramaz. <laughs> Gel bu tarafa gel. Gel.
Ben kaldırayım mı?
Gel. Gel Amine Erva buldu. Tamam. Aferin.
Aslında ben bulmuştum.
Evet sen buluyorsun onlar bulamıyor. <laughs>
Anne. Anne bir daha bir daha.
Ama bitti yeter yorulduk.
Bir daha bir daha bir daha.
<laughs> Yorulduk yorulduk.
Bir daha.
Amine Erva yorulduk.
Bir daha.
Tamam hepiniz buldunuz onu anladık. Hepsini bulduk mu acaba?
Anne bir daha.
Sayalım mı bir?
Anne bir daha.
Hı.
Anne bir daha.
Sonra bir de oynayacağız ama çok güzel bir oyundu değil mi? Ağlamak yok anneciğim. Kimimiz buluyoruz kimimiz bulmuyoruz işte değil mi Mustafa Miraç?
Ama ben
Eğlendin mi Mustafa Miraç? O zaman ne diyoruz?
abone olmayı, zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Amine Erva ne diyoruz?
Anne bu. Abone olmayı, tintine basmayı ve
Like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Mustafa Miraç.
anne bunu o.
Bay bay.